Evet, herkese merhaba. Ben Kardelen. E, bu ilk videomuz umarım güzel olur. Aklımdaki kişi e, benimle ilgili ne düşünüyor açılımı yapacağız. Umarım sesim gelir <laughs> tüm video boyunca çünkü bazen gidiyor. Öncelikle ben e, farklı tekniklerle bakıyorum. O yüzden e, alışma süreciniz diğer kanallara göre daha farklı olabilir. E, deste sonu enerjisini kabul ediyorum. E, o yüzden bir bakalım. E, buraya odaklanmanızı rica edeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi ne düşünüyor? İlk video olduğu için kısa, e, kısa keseceğim. Evet. Bir de aşk kartı seçelim. Bu kartlar biraz beni korkutuyor ama yine de bakalım. Hı hı. Evet. Şimdi öncelikle bu insan sizinle ilgili ne düşünüyor dediğimde e, bu insanın sizden yana bir üzüntüsü, bir kederi yok ama bu insanın geçmişten gelen bir kederi, bir üzüntüsü var. Bu muhtemelen e, daha önceki ilişkisinde bir aldatılma vesaire yaşadığı için olabilir. Daha önceki ilişkisinde bir mutsuzluk yaşamış olabilir. Bu yüzden e, sizinle bir başlangıç enerjisinde olmakta çok zorlanmış ve zorlanıyor güncel durum. Bu işin sonu iyiye mi varır bu kartlardan çıkan e, detaysız baktığımızda? Evet, e, iyiye varır. Bir e, insanın ama önce bu insanın kendini biraz toplaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biraz böyle şey enerjilerde hani her şey benim başıma geliyor, her şey beni e, üzmek için var gibi hani bir enerjide. O yüzden bunu aştığında bu insanın geleceğine inanıyorum. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Sevgiler.